Başlattım şimdi. Leyla, seni dinliyoruz.
Hocam.
Ben de şuraya geçeyim.
Merhaba arkadaşlar, ben Leyla ÖZTÜRK. P D R üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün mükemmeliyetçilik konusundan biraz bahsedeceğim sizlere. İlk başta mükemmeliyetçiliğin tanımına biraz göz gezdirelim. Mükemmeliyetçilik kişinin ulaşılamayacak derecede kendine kişisel standartlar belirleyip bunlara ulaşamadığında da kendini aşırı olarak eleştirmesi anlamına geliyor. Bunu kendini şey yaparken, kendini ölçerken hani sürekli üretkenlikten ölçüyor. Hani yeterince üretken olamadım tarzında ve sert bir eleştiri var burada kendine karşı bireyin.
Bardağın boş tarafını görüyor aslında, değil mi?
Evet.
Yani mesela yüzde yetmişi dolu bardağın ama yüzde on, on beş, seksen veya yirmisi, otuzu boşsa ki genelde seksen seksen beşi dolu olur.
Yapı
Yüzde <laughs> yani hatta doksan doksan beşi dolu olur. Niye yüzde beşi dolu? Niye ben doksan aldım sınavda diye ağlayan çocuklar olur. Ee, öğrenciler olur mesela ya da işte her şey çok iyi gitmiştir. Küçük bir eksiklik kusuru vardır. Oraya zoom yapar. O eksikliğe zoom yapar. Hı hı.
Evet hocam. Alt türlerine bakacak olursak ikiye ayırıyoruz burada. Ee, biri Hewitt ve Fleck modelinde boyutlar. Yani burada kendine yönelik, başkalarına yönelik ve sosyal beklenti olarak üç farklı boyutu var. Kendine yönelik de kişinin kendisi için katı standartlar belirlemesine diyoruz. Başkalarına yönelik ise başkalarından da mükemmelliyetçilik talep etme. Sosyal beklenti de çevrenin sanki ondan mükemmel olmasını beklediği gibi bir algı oluyor bireyde.
Sanki herkes ondan e, mükemmel olmasını bekliyormuş gibi.
Evet.
Yani sanki herkes onun eksikliğine odaklanacakmış gibi gelir e, bir yerden sonra.
Evet hocam. Ee, diğer bir ayrımımız ise uyumlu ve uyumsuz e, mükemmeliyetçilik. Uyumlu olan yüksek standartları olumlu içselleştirme ile ve başarıyla ilişkilidir, ilişkilidir. Yani burada aslında benlik saygısı ve biraz da motivasyon sağlıyor bireyde. Uyumsuzda ise bu aşırı kaygı, e, kusur korkusu ve sert öz eleştiri baskındır ve kaygı ve depresyonla daha çok ilişkilendiriliyor.
Şimdi uyumlu olanlarda harekete geçme vardır aslında genelde. Yani bir şey yapar, titiz bir şekilde işini yapar ve e, bu işine katkı da sağlar.
Hı hı.
İşte işinde başarı getirir, para kazanmasını sağlar, ilerlemesini sağlar, e, destekleyen bir noktasıdır. Ama uyumsuzlarda o kadar çok eleştirir ki bu sefer iş o kadar çok ağırlaşmaya ve büyümeye kafasında başlar ki kişi harekete geçemez genel anlamda. Bir iş yapacak, bir yere gidecek, bir sunu hazırlayacak mesela. Şurası mı eksik, bu mu eksik, şu mu eksik, bunu böyle yapsam gibi daha fazla bu sefer e, zihni e, buna odaklanmaya başlar ve buna odaklandıkça da e, bu sunu hazırlamak çok daha zorlaşır. Belki sunumu hazırlamakta da hazırlamaktan da kaçınabilir.
Evet hocam.
Mükemmeliyetçilik belirtilerine bakacak olursak bu bireyler genellikle ya hep ya hiç biçiminde uçlarda düşünüyorlar. Ya mükemmel olmalı ya da hiç yapmamalıyım. Dediğiniz gibi kaçınma davranışı aslında.
Evet.
Sürekli yüksek ve ulaşılması zor kişisel standartlar belirlerler ve başarılarını asla yeterli bulmazlar ve hata yapmaktan da yoğun bir şekilde aslında korku duyarlar. Terapide sıkça başarısız olacağım korkusu, yetersizlik, yoğun kaygı belirtileri görülür. Bu tür bilişsel çarpıtmalar depresyon ve anksiyeteyi de tetikleyebilir ayrıca.
Bu sefer terapistin de ihtiyaçlarını yeterince karşıladım mı, karşılamadım mı duygusuna geliyor. Zaten buraya terapiye geliyorsun. Eksik ve kusurlu yapmak seni iyileşmeye doğru gitmeye başlar.
Evet.
Buranın da yetersizliğini de görmeye başlar. Hatta bir danışan bir gün geldi, şu bizim şu kenarlar boyanmamış. O da benim üşengeçliğimden muhtemelen. Ee, bir de beceriksizliğimden <laughs> aynı zamanda. Ya bunu diyor Olcay Bey nasıl burayı boyamadı diye düşünüyorum diyor falan. Masanın üstü dağınık her zamanki gibi. Ya burası nasıl dağınık, nasıl durabiliyor? İşte yaşıyoruz biz de böyle gariban bir şekilde. Bu sana nasıl geliyor falan diye soruyorum. Aynı zamanda ona döndürüyorum. Oradaki zihni nerede kusur var buna odaklanmaya başlıyor. Otomatik olarak. Yani e, oradaki o eksiklik, oradaki o kusur o kadar zihni büyümeye başlıyor ki bu bir yerden sonra e, akışı da bozmaya başlıyor. Tabii bunun savunmacı bir noktası da var. Ben onun kusurlarını bulmadan o benim kusurlarımı bularak benim ona ona yönelik olası bir eleştiri ihtimalini de engellemeye başlıyor. Bizi de etiketleyebilirsiniz fotoğraflarda.
Öyle yapacağım hocam.
<laughs> Peki.
Hocam bunun narsistlikle de biraz ilişkisi var mı? Geçen hafta, yani önceki hafta da bahsetmiştiniz biraz.
Ee, şimdi O K K B ile daha çok ilişkisi var. Obsesif kompulsif kişilik bozukluğuyla ilişkisi var. Ee, narsizmde de aşağılanma temel noktası ve eleştiri vardır. O K K B'de de eleştirme ve eleştirilme korkusu vardır. Ee, burada kısmen bir örtüştükleri noktadır. Ee, narsizmde önemli olan kendi benliğinin ne kadar yüce olduğunun görülmesi. Ee, O K K B'de her şey mükemmel ve dizayn olunmuş olması. Kendi benliği bu kadar orta önde değildir. İkisinde de kontrol vardır. Biri narsizmde senin zihnini ve düşünceni kontrol etmek ister, beni aşağılamasın diye, bana saldırmasın diye. Diğeri de e, kontrol etmek ister, hiçbir eksiklik ve kusur bırakmayalım ki ben bir saldırıya uğramayayım diye. E, yakın görünen bir paralellikleri var ama arka motivasyonlarda ayrıştığı noktalar var.
Mükemmeliyetçiler çoğu zaman kendilerinden emin olmazlar ve başarılarını tatmin edici bulmazlar.
Öz şefkatleri de çok düşüktür. Kendilerine çok kızarlar yani.
Evet.
Ee, yani o yaptığı yüzlerinden doksan doksan beşi göremez. Onun yerine beşe ona o kadar çok odaklanır ki kendini sevemez, kendisinden e, kızmaya başlar. Ve genelde bu insanlar da e, Tabii insanları kategorik değerlendirmek doğru değil ama kendi profilinden daha düşük, çok daha düşük eşlerle beraber olma eğiliminde olurlar. Ee, sanırım e, onların da bir noktada kendilerini koruma durumlarından biri. Eğer kendilerinden daha başarılı olarak gördükleri, daha iyi olarak gördükleri biriyle yakınlaşmaları tekrar eleştirilme kaygısı ve korkularını açığa çıkarabilir. Sanırım bu motivasyonla buna dönmeye başlıyor.
Araştırmalar mükemmelliyetçi, mükemmelliyetçilik arttıkça depresif ruh halinin ve anksiyetenin arttığını gö- göstermektedir. Terapide yine düşük benlik, düşük benlik saygısı, suçluluk duyguları ve umutsuzluk sıkça gözlemlenir. Aşırı mükemmelliyetçilik eleştiriye hassasiyeti ve reddedilme korkusunu da arttırır. Danışanlar ailelerinden yüksek beklentiler ve sert eleştirilerden bahsederler. Yakın ilişkilere girmekten kaçınma veya mesafe koruma, koyma eğilimleri de gösterebilirler.
Bunun içine attığı bir nokta vardır. Mesela duygu odak terapide buna çok çalışılır. Eleştiri kişinin kendi duygularını hissetmesini de engeller. O kadar çok yoğundur ki. Mesela e, kilo vermek istesin kişi. Sen işte bir türlü kilo veremedin, bir diyete başlayamadın, bir şunu yapamadın, bir şusun, işte şöylesin, böylesin. En mükemmel günü bekliyorum hocam ben diyor. En mükemmel gün ne diyorum? Pazartesi olacak ve ayın biri olacak ve şu saat olacak. En mükemmel gün buymuş. Bu en mükemmel gün olana kadar diyete başlamıyor kişi. Diyete başlamadığı için bu sefer kendisine saldırmaya başlıyor. Bir diyete başlayamadım, bir şunu edemedim, bir bunu yapamadım. Bu sefer bu saldırıyla beraber yemek yemeye başlıyor. Kendini rahatlatma ihtiyacına giriyor. Böyle bir döngünün içinde <clears throat> devam etme haline girmeye başlıyor. Bu eleştiren ebeveyn olur genelde e, hayatlarında. Onu bu, bu ses içselleştirilmiştir ve her yerde bu iç ses e, oluşmaya başlar. Burada çift sandalye tekniği çok işe yarıyor. Evet, buraya seni eleştiren parçanı koy. Burada da eleştirildiğin parçanı koy. Konuştur buradan. İşte de ki ona, sen işte diyet yapmıyorsun, sen kilo vermiyorsun, sen bunu yapamıyorsun, sen şöyle başarısın. Say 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 say. İşte şunu iyi yapamadın, şurada böyle yaptın, sen korkaksın, sen şusun. Gömdü mesela karşıdaki parça. Oraya geç. Ne hissediyor buradaki parça? Suçlu hissediyor, başarısız hissediyor. O da aslında kendi benzer bir şekilde değerlendirmeye başlıyor. Korkuyor, üzülüyor gibi kendi duygularına gitmesi önemli. Bu sesler sana bir yerden tanıdık geliyor mu gibi annesinin sesi oluyor, babasının sesi oluyor. İçindeki bu puzzle'ın parçalarını tamam annen oturt, seni eleştiren annen oturt veya seni eleştiren baban oturt, kimse ona karşı ne söylemek isterdi gibi içindeki bu çocukla onu ayrıştırmak çok önemli. Çünkü o kadar etle tırnak gibi iç içe geçiyor ki bu eleştirel ses. Bu eleştirel ses kaldığı müddetçe ne diyet yapabilir, ne sunuyu tamamlayabilir, ne bir işi tamamlayabilir, hiçbirinde ilerleme kaydedemez.
Derya otur sen de.
Tamam.
İyi misin? <laughs> Tamam.
Klinik özelliklerine baktığımızda aşırı kontrol ve kaygı, mükemmeliyetçi bireylerde hataya tahammülsüzlük, süreçten çok so- süreçten çok sonuç odaklılık görür. Hatalar olumsuz sonuçları vurgulanarak büyük bir felaket olarak algılanabilir. Bu nedenle bu kişilerde yoğun anksiyete ve istisnai bir kontrol ihtiyacı da bulunur. Ee, bunda hocam ben kendimden bir örnek verebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Mesela en basitinden bir ödevimde bir hata yaptıysam ya da bir yanlış bir şey yaptıysam hani tüm hayatım bitti. Yani tüm hayatım mahvoldu gibi hissediyorum ve gerçekten hani hatalarıma e, hiç hani tahammülüm yok.
Hı.
Burada gerçekten kendimi gördüm yani bu konuda açıkçası söylemek gerekirse.
Evet. Evet, hiçbir hiçbir öz şefkat yok, hiçbir hataya tahammül.
Evet, hiç.
Hatta bir danışanım kurşun kalem kullanmıyordu.
Hiç yok hocam.
Kendisine hata yapma hiç tahammülü yoktu. Onun için tükenmez kalem yazıyordu. Hatasız yazmak zorundasın.
Evet.
Hatasız olmak zorundasın. Bu buradaki mükemmeliyetçilik bazen narsizmle de örtüşüyor. Arkadaşımızın sorusu bu anlamda iyiydi. Ben mükemmel olacağım, tanrı olacağım, kusursuz olacağım, en üstün olacağıma da kayabiliyor zaman zaman. Orada o kadar kendi hata toleransı yok ki kurşun kalem kullanamıyordu.
Evet.
Silgiyi yasaklıyordu kendine vesaire.
Duygu durum ve ilişki sorunları. Araştırmalar yüksek mükemmeliyetçiliğin depresyon, kaygı ve yalnızlık gibi psikolojik sorunlarla da ilgili olduğunu göstermiştir. Burada Burns ve Flett, e, mükemmeliyetçi eğitimi, eğilimin duygu durum bozukluklarına, sorunlu ilişkilere ve reddedilme korkusuna yatkınlık getirdiğini bulmuşlar. Somatik belirtiler. Burada uzun süreli stres ve kaygı, uykusuzluk, kas gerilimi, baş ağrıları gibi fiziksel yakınmaları tetikleyebilir. Klinik mükemmeliyetçilik ise bilişsel davranış kuramında klinik mükemmeliyetçilik olumsuz sonuçlara rağmen kişinin kişisel olarak dayattığı standartlara aşırı bağlı olarak tanımlanır. Yani kişi başarısızlığı tolere etmekte zorlanır ve hiçbir durumda kendini yeterli bulmaz.
Hı hı.
Burada mükemmeliyetçinin bazı davranışlar, davranışsal ipuçlarından bahsedeceğim. Bunlardan biri görev erteleme. Mükemmeliyetçi bireyler yaptıkları işin kusursuz olmayacağını düşündükleri için görevlere başlamayı ve sürdürmeyi ertelerler. Örneğin akademik Evet, örneğin akademik çalışmalarda yüksek mükemmeliyetçi beklentiler ödevleri ve projeleri sürekli erteleme eğilimiyle ilişkilendirilmiştir.
Ağırlaşıyor çünkü.
Aşırı detaycılık ve bitirme güçlüğü. Burada da hani sürekli görevlerinde ne kadar mükemmel olursa o kadar iyi diye düşündükleri için çok fazla detaya uğraşıyorlar ve bitirmek için hani bitirmekte zorlanıyorlar.
Şimdi mesela benim bir tane bu romantik yok. Baba dergisinde e, biriyle tanıştık Beyonduk diye bir sitede. E, buradaki sitede bir adamdan işte şey alacağız, bilgi alacağız. E, anlaşıyoruz. Bize öyle bir şey gönderdi ki yazı. Ben sandım ki böyle uluslararası Avrupa'da böyle bir hani bir şey yapıyoruz böyle bir dergi. Ya arkadaşlar bunu biraz daha pratik yap. Niye bu kadar yapıyorsun? O kadar çok incine cincine takılmış etmiş. En sonunda oku, bu en son gün bana getirdiği şeyde e dedim bu hiçbir olmamış yani on beş sayfalık bir şey çıkmış. Biz altmış sayfalık bir şey istiyoruz. Bu olmamış. Sonra burada tartıştık ettik. Yani adamın oradaki muhtemelen mükemmeliyetçiliği o kadar yoğun ki her şey o kadar çok hesaplıyor ki sonuçta ona e, işi yapacak zaman kalmadı.
Evet.
E, ve iyi kötü baştan savma aynı fotoğraftaki gibi herhalde bir şeyler yaptı gönderdi.
Mükemmeliyetçi nedenlere gelecek olursak, burada biyolojik ve kişisel faktörlerde e, genetik yatkınlık ve kişinin özellikleriyle ilişkili, ola- ilişkili olabileceğini gösteriyor bazı araştırmalar. Örneğin ailede yüksek kaygı ve mükemmeliyetçi tutumlar, nörotiklik ve düşük duygusal esneklik de bu özelliği destekleyebiliyor kişide.
Hı hı.
Psikolojik etkenleri.
Mesela nevrotik düzlem dediğimiz düzlem vardı. Bu psikanalitik bir dilden geliyor bu. Ee, nevrotik düzlem dediğimiz düzlem çatışmasıdır aslında suçluluk duygusu. üç altı yaş süperegonun gelişme dönemi, sert ve katı bir süperego e, gelişmiş e, bu dönemde kişide. Kendi suçlayıcı e, bir süperegoya dönüşmüş. Burada katı olan bir ebeveyn vardır. Kural kolik bir ebeveyn vardır. E, mobilyacı dükkanı gibi bir ev vardır genelde. Her şey düzenli ve disiplinlidir. Yaşam kokan bir ev yoktur. Hata ve kusur olan bir ev yoktur. Onun yerine düzen ön plandadır. Doğrucu Davut birisi vardır evde genelde. E, bu kişinin o kadar yoğun bir üç altı yaş dönemi süperego suçluluk duygusu oluşmaya başlar ki analitik bir dilde e, nevrotik düzlem takılması anlamına e, geldiğimiz bir süreç aslında bizim.
Psikolojik etkenlere geldiğimizde ise burada kültür ve aile yaşantıları yine önemli bir rol oynar. Aşırı eleştirel ve mükemmeliyetçi beklentileri olan ebeveynler çocukta başarısızlık korkusu ve kendini sert değerlendirme eğilimi geliştirebilir. Burada hocam sizin de dediğiniz gibi süperego çok katı yani.
Hı hı. Evet, evet.
Düşük öz saygı ve başarısızlık korkusu da mükemmeliyetçiliğin öncülerindendir. Örneğin Horney'e göre bebeklik çağı karşılanmamış ihtiyaçlar nörotik mükemmelliyetçi ihtiyaçlara yol açar. Çevresel koşullarda da rekabetçi okul ya da iş ortamları, başarı odaklı toplumsal değerler, mükemmelliyetçi tutumları pekiştirebiliyor.
Horney de analitik terapistlerden birisi bu.
Evet, Karen Horney.
Kevin Horney.
Zorlayıcı yaşam, yaşam olayları ve veya travmalarda kişide kontrol ve hata yapmama eğilimini de arttırabiliyor. Burada kişinin üzerinde psikolojik ve fiziksel etkilerinden bahsedeceğim biraz.
Hı hı.
Ee, burada mükemmeliyetçi yüksek, yüksek düzeyde ise stres, kaygı ve depresyona yol açabiliyor. Ee, yine benlik değersizliği, kronik başarısızlık,
Buraya da gelebilirsin Abdullah. Gelebilirsin. Halkaya alalım seni de.
yani
Hı hı, devam et.
yüksek standartlara ulaşamama hissi, benlik değersizliği, kronik başarısızlık algısı doğurarak duygu durum bozukluklarına yatkınlık yaratıyor. Burada e, kişi hani hata ve başarısızlık korkusu nedeniyle intihar düşüncelerinin riskini bile arttırabiliyor aslında. Fiziksel etkileri ise e, yüksek kaygı olduğu için tabii ki de vücutta uyku bozuklukları, baş ağrısı, mide karın şikayetleri gibi psikosomatik sorunlar da görülebiliyor.
Yani aslında oradaki somatik belirtilere dönüşmeye başlıyor süreç.
Evet. Mükemmeliyetçiliğe yönelik e, psikoterapi ve öz yardım müdahale yöntemlerine bakacak olursak burada B D T ilk başta karşı- karşımıza çıkıyor. B D T mükemmeliyetçi bil- biliş ve davranışları hedefleyerek çalışıyor. Yani danışanın her şeyi kusursuz yapmalıyım gibi işlevsiz otomatik düşüncelerini belirliyoruz burada. Ve sonra gerçekçi, bunları gerçekçi ve uyumlu düşüncelerle değiştiriyoruz.
B D T'nin mükemmelliyetçi tutumları azaltabileceği vurgulanmıştır. Örneğin bir incelemede B D T uygulamasının mükemmelliyetçilik düzeylerinde anlamlı düşüşler öngördüğü bildirilmiştir. Benzer bir şekilde yine kaygı bozukluğu tedavisinde de B D T B D <clears throat> T uygulanan bir olguda danışanın mükemmelliyetçi düşünce ve kaygı düzeylerinde belirgin bir azalma elde edildiği rapor edilmiştir. Burada da B D T'nin aslında mükemmelliyetçilik kaynaklı esneklik kaybının da iyileştirmede etkili olduğu görülüyor. Bir diğeri kabul ve kararlılık terapisi A C T.
Üçüncü dalga kognitif terapilerinden biridir. Kabul ve kararlılık.
A C T mükemmelliyetçilikte sık görülen aşırı kontrolcü tutum yerine kabullenme ve değer, değerlere, değerlerle yönelme stratejileri sunar. Psikolojik esneklik gelişimini amaçlayan A C T, olumsuz içsel deneyimleri kabul etmeyi ve bu süreçte değerli davranışlara yönelmeyi öğretir. Meta-analizler A C T'nin başta depresyon ve kaygı bozuklukları olmak üzere pek çok alanda semptomları anlamlı şekilde azalttığını göstermektedir. Dolayısıyla A C T mükemmelliyetçilikleri bireyin başarısızlık ve hata korkusunu kabul ederek işlevselliğini arttırmada yardımcı olabilir.
Öz şefkatini de arttırabilir aynı zamanda.
Evet. Evet. Burada mindfulness temelli B D T'yi anlatacağım.
Bu da üçüncü dalga kognitif terapi ekollerinden biri.
E, M B C T, bilinç, bilinçli farkındalık ve B D T tekniklerini harmanlayan bir programdır. Katılımcıların şimdiki ana, şimdiki ana odaklanmasını sağlayarak kaygı ve otomatik mükemmelliyetçi düşüncelerden uzaklaştırmasını kolaylaştırır.
Tabii kaygı gelecekle ilgili ama şimdiki anda böyle bir durum yok. Yani seni bir aslan kovalamıyorsa korkmanı gerektirecek bir durum yok ama kaygı gelecek korkusu şimdiymiş gibi hissettiriyor. Bu zihnin bir oyunu aslında. Tabii mindfulness biraz da Hint kökenli e, kadim öğretilerden bir tanesi. Bunu terapiye işlemledikleri bir hal.
Araştırmalar M B C T uygulanan bireylerde yaşam doyumu, dikkatli farkındalık, öz saygı ve öz şef-, öz şefkat gibi olumlu psikolojik değişkenlerin anlamlı bir biçimde arttığını, anksiyete ve stres düzeylerinde ise azaldığını gözlem, göz, göstermiştir. Mükemmeliyetçilik öze-, özelinde yapılan bir çalışmada ise sekiz on haftalık bir, e, M B C T programı uygulanıyor. Bu öğrencilerde, e, hatalara ve kişisel standartlara ilişkin kaygı altı ölçeğinde ve stres düzeyinde belirgin bir düşüş gösterdiği bulunmuştur. Bu fark on haftalık izlemede devam etmiş. M B C T grubunun mükemmeliyetçilik seviyeleri kontrol grubundan daha düşük kalmıştır. Bu bulgularda bilinçli farkındalık odaklı müdahalelerin mükemmeliyetçi tutumları azaltmada etkili olduğunu desteklemektedir. Burada öz yardım ve bireysel olarak ne yapabiliriz? Biraz ondan bahsetmek istedim.
Diğer ekoller yok mu ya?
Hocam bunları buldum ben ama.
Evet. Şimdi bunlar biraz B D T kökenli. Ben size biraz daha burada ara ara değindiğim konularda oradan geliyor. Yani psikanalitik terapilerde biraz daha sert bir süperego olduğu düşünülür. Duygu odaklı terapide eleştirel bir ebeveyn e, imagosunun, imgesinin e, kişinin içinde olduğu ve bunu çift sandalyeyle ayırır. Biraz önce verdiğim örnekte. E, ilk başta içindeki ses çift sandalyeye ayırır. Sonra e, onu suçlayan, ona yüklenen ebeveyne yönelik bir boş sandalye tekniği uygulanır. Bu gestaltiyen bir tekniktir aynı zamanda.
Duygu odaklı terapi ve analitik terapilerde çalışır. Analitik terapilerde süperego biraz daha törpülenir. Katı sert bir süperego. Ee, kişinin her yerde kendine zarar vermesi ya da başkasına zarar vermesine dönebilir. Yani bu hem içe hem dışa doğru zulmeden bir parçaya dönüşür aslında. Bunlar törpülenmeye başlar.
Öz şefkat, e, mükemmeliyetçiler genelde kendilerine çok katı davranır dediğimiz gibi. Öz şefkat uygulamaları kişiye başarısızlık veya kusur karşısında nazik olmayı öğretir kendine karşı. Çünkü bunlar kendilerini çok eleştiriyorlar dediğimiz gibi.
Evet, evet.
Bu yaklaşımlar sert öz eleştiri ve kaygıyı azaltarak mükemmelliyetçi eğilimlerin olumsuz etkilerini hafifletebilir. Mindfulness egzersizleri, düzenli meditasyon ve nefes farkındalığı çalışmaları mükemmelliyetçi zihnin sürekli gelecek ve sonuç kaygısına karşı ana odaklı kalmaya e, bu beceriyi arttırır. Bunlardan da bunları diyebiliriz. Gerçekçi hedef belirleme. Mükemmeliyetçi bireyler kendilerinin ulaşamayacağı çok e, hani uç hedefler koydukları için hani onlara daha gerçekçi hedefler, daha böyle e, başarı kıstaslarının daha ulaşılabilir olması yolunda hani bu tarz hedefler koymalarını daha doğru olabilir. <clears throat> Bu şekilde elde edilen başarılara odaklanmak mükemmeliyetçili, mükemmeliyetçiliğin neden olduğu yetersizlik duygusunu azaltabilir.
Oradaki o makas aralığını azaltmak lazım. Ee, kişinin o kendine ilgili e, koyduğu yüksek hedefler. Şu kiloda olacağım, şu puan alacağım, şu şekilde yapacağım, bu ödevi böyle bitireceğim, şunu böyle yapacağım gibi gibi.
Zaman yönetimi ve planlama. Mükemmeliyetçi eğilim genellikle işlerin ertelenmesine ve kaotik bir zaman kullanımına yol açar.
Evet.
Zaman yönetim teknikleri, e, örneğin burada yapılacaklar listesi falan yapabilir ya da planlama, haftalık planlama falan. E, işlerini daha sistematik hale getirmeye yardımcı olur. Düzenli çalışma planları sayesinde son dakika çabalarını ve aşırı kaygıyı azaltmak mümkündür. Böylece kişinin kendinden beklentilerini yönetmesi de kolaylaşır. Gevşeme teknikleri ve fiziksel aktivite. Burada nefes egzersizleri, kas gevşetme teknikleri veya yoga gibi uygulamalar genel stres düzeyini düşürür. Kaygı azaldıkça da mükemmelliyetçi baskı ile baş etmek daha kolay hale gelir. Ayrıca yeterli uyku, sağlıklı beslenme ve düzenli egzersiz zihinsel dayanıklılığı arttırarak da mükemmelliyetçi stresin etkilerini hafifletebilir. Bunlar psikolojik olarak daha dengeli kalmayı sağlayan tamamlayıcı stratejilerdir. Bir de mükemmelliyetçilik temalı üç tane film koydum hocam.
Güzel. Evet.
Bunları da izlemek isterseniz.
Evet. Black Swan e, izlemiştim o filmi. Güzel film.
Evet hocam.
Siyah Kuğu değil mi?
Evet.
Hı.
Balerin var bir tane.
Evet.
Evet. Evet.
İzledin mi filmleri?
Ben izlemedim ama Black Swan'ı birkaç kesitini görmüştüm.
Ben sondakini izlemiştim.
Biraz konusuna hakim.
Nasıl? The Devil Wears Prada.
Ee, şu an çok hatırlamıyorum açıkçası ama izlemiştim. Ee, o yüzden çok bir şey söyleyemeyeceğim. Çok hatırlamıyorum çünkü.
Hı hı.
Arkadaşlarım izlemiş hocam The Devil, The Devil Wears Prada'yı.
Güzel.
Orada hani şu başroldeki beyaz saçlı kadın sanırım çok mü- mükemmelliyetçiymiş.
Hı.
Böyle hani moda sektöründe bir kadınmış.
Bu kadar benim sunumum.
Güzel.
Evet.
Teşekkür ederiz. Emeğine sağlık. Gayet sağlıklı bir mükemmelliyetçilikli sunum hazırlamışsın. <laughs> Sorusu olan var mı?
E, The Devil Wears e, Prada gibi bir şey, tam hatırlamıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Onda sanırım kadın e, stajyer gibi bir şey e, ya da asistan gibi kabul alıyor.
Hı hı.
Çok e, ortama uyum uyumlu değil aslında. Hatta farklı bakışlar oluyor. Sonradan ortama e, uyum sağlıyor. Hani farklı giyinmeye, farklı e, şey davranmaya falan başlıyor.
Hı hı.
Öyle hatırlıyorum. Bir de şey diyecektim ben.
Hı.
E, mükemmeliyetçilikte ideal benlik çok yüksek olabilir.
Evet.
İdeal benlikle gerçek benlik arasında çok büyük bir aralık olabilir.
Makas aralığı çok olur. Evet. Evet.
Değil mi?
Evet.
Evet, tamam, bunu diyecektim ben.
Güzel, güzel bir eklenti oldu. Dediğim gibi ideal benlik, kişinin kendinden beklentisi, yapmak istedikleri, idealize ettikleri ve gerçek yaşadıkları, yaptıkları arasında ciddi bir makas aralığı olur ve o aradaki boşluk onu hep bir doyumsuz, hep o aç yapar yani.
Evet. Hı hı.
Evet, var mı başka katkısı olan, eklemek istediğin? Okey. Teşekkür ederiz. Emeğine sağlık.
Durdurayım mı?
Durdurabiliriz.